Değerli anneler, değerli babalar. Hatta bu pandemi döneminde evde torunlarıyla ilgilenmekte olan değerli anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz. Hepinize merhabalar. Ben Düşünür Kolejleri Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimi Bölüm Başkanı, Psikolog ve Aile Danışmanı Mert Aydın Yılmaz. Bugün sizlerle çocukların eğitim ve öğrenim süreçlerinde doğru bilinen yanlışları konuşuyor olacağız. Hadi başlayalım. Müzikle verimli ders çalıştığının zannedilmesi veyahut da müzik ile I Q seviyesinin yükseltildiğinin zannedilmesi. İlk olarak bunu konuşacağız. Bunu birkaç hususta ele almak istiyorum. Birincisi, dikkat öğrenme hususunda çok önemli bir etkendir. Beyin ise öğrenme sürecinde sadece bir uyaran kümesine odaklanmak ister ve onunla meşgul olmak ister. Bu sebeple ders çalışma programları hazırlarken öğrencilere şunu mutlaka belirtiriz. Yemek yedikten sonra yarım saat ile kırk beş dakika bir dinlenme, bir bekleme süresi mutlaka olmalı. Çünkü beyin o esnada mide ve sindirim sistemiyle yoğun şekilde ilgilenmekte. Yemek yedikten hemen sonra dersleriyle ilgilenmeye çalışan çocukların kendilerinde bu sefer dikkat dağınıklığı olduğunu zannetmeleri gibi bir durum ortaya çıkmakta. Bu sebeple öğrenme süreçleri gibi süreçlerde mümkün mertebe beynimize çok daha az uyaranla çok daha spesifik uyaranlar vermemiz gerekiyor ki öğrenmek istediğimiz esas kümeyi tamamen odaklanmış bir şekilde takip edebilelim. Tabii ders çalışma sürecinde müzik dinlerken sadece dinlediğimiz müziğin tınısı yok kulaklarımızda. Dışarıdan gelen sesler de bunu takip etmekte. O yüzden daha farklı yöntemler geliştirmeliyiz ders çalışırken dikkatimizi arttırmak için. Diyelim ki müzikle öğreniyoruz. Peki şunu sormamız lazım kendimize. Biz ne için öğreniyoruz? Girmiş olduğumuz derslerde veyahut da çözmüş olduğumuz testlerde bir amacımız var, öyle değil mi? Bu amacımız ne? Ulusal sınavlar. Peki şunu sormak istiyorum kıymetli öğrencilerime. Değerli arkadaşlar, size hangi sınavda birisi gelip de müzik açacak kulağınızda? Emin olun, çalışma süreci içerisinde kendinizi sürekli müzikle çalışmaya odaklarsanız esas gün geldiği zaman, yani provalar bittiğinde, o gösteri gününde kulaklarınız müzik arayabilir ve o günde o aradığınız müziği bulamayacağınız için bu sizi sınava kalemsiz veyahut da silgisiz sokmak gibi bir durum olur. Bunu da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir de şöyle bir durum var. Bazı özel tınıların da I Q seviyesini yükselttiği vesaire gibi durumlar konuşuluyor. Şimdi biz literatüre baktığımız zaman böyle bir araştırma yok. Çünkü bunları anlatırken insanlar belirli araştırmalara binaen böyle şeylerin olduğunu söylüyorlar. Fakat biz böyle bir araştırma görmedik değerli ebeveynler. He, şunu bilemiyorum tabii. Kulaktan dolma ansiklopedisi içerisinde bir yerlerde varsa orayla da biz ilgilenmiyoruz. Ama ben size yapılan bir araştırmadan bahsedeyim. Bu araştırmada şunu ifade etmekte.
Stephen King'in hikayeleri gerçekten I Q seviyesini yükseltmekte. Fakat şunu lütfen anlamayın. Ben Stephen King hikayeleri okudukça I Q seviyem yükselecek, yükselecek, yükselecek gibi bir durum söz konusu değil elbette. Sadece öncesinde bir toplantıya, öncesinde bir sınav hazırlığına başlamışsak bu anlık olarak belirli bir süre sınırı içerisinde bizim bilişsel fonksiyonlarımıza iyi geldiği için böyle bir araştırma sonucu elimizde bulunmakta. Yani Stephen King hikayeleri okudukça veyahut da Mozart dinledikçe I Q seviyeniz yükselmez. Sadece o yükseliş geçici bir zaman dilimi adına olur. Gelelim bir diğer doğru bilinen yanlışımıza. Sınav kazanmam için çok soru çözmem yeterli olur yanlışı. Kıymetli arkadaşlar, soru çözmek gerçekten sınav maratonunda çok önemli bir unsurdur. Çok önemli bir realitedir aslında. Değerli arkadaşlar, soru çözmek özellikle sınav maratonunda çok önemli bir husustur. Bunu elbette ki tartışmayız. Fakat burada birkaç ayrıntı var. Biz belirli bir konuyla alakalı sorular çözerken diğer geri kalan konular başını alıp gidiyorsa veyahut da sorularımızı çözerken soru başına ayırmış olduğumuz zaman dilimini göz önünde bulundurmuyorsak, üzerine bir de o konuyla alakalı çokça soru çözdüğümüz için sınavda karşımıza geldiği zaman ben bu konuyla alakalı çok soru çözmüştüm, bu soruyu cevaplamadan diğer sorulara geçemem veyahut da geçmemeliyim gibi bir algı zihnimizde oluşuyorsa işte burada çok farklı parantezler açmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bazen belirli durumları spesifikleştirmek ve onların üzerine çokça yoğunlaşmak o konular üzere kaygımızı bu şekilde arttırabilir. O yüzden sizlere tavsiyem çok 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 soru çözmekten ziyade her konuyla alakalı yeterli miktarda soru çözmenizi ve doğru şekilde soru çözmenizi tavsiye ederim. Gelelim bir diğer doğru bilinen yanlışımıza. Yatarak ders çalışmanın doğru olduğunu zannetmek veyahut da verimli olduğunu zannetmek. Konu gerek dersler olduğunda, gerekse günlük hayatımızdaki diğer alanlarımıza yönelik çalışmalar olduğunda hangi çalışmayı nasıl gerçekleştirdiğimiz, yani hangi pozisyonda gerçekleştirdiğimiz çok önemlidir. Önemiyle beraber de kişiden kişiye elbette ki değişiklik gösterebilmektedir. Fakat bu değişiklikten ziyade bizim esas olarak bakacağımız nokta en verimli pozisyon. Yatmak, uzanmak veyahut da benzeri pozisyonlar bizi davranışsal öğrenme noktasında belirli kalıpların içine itiyor olabilir. Ne gibi? Netice itibariyle bırakın bu pozisyonlara geçmeyi, isimleri bile anıldığında aklımıza gelen ilk şeyler uyku, dinlenmek veyahut da istirahat etmek. Böyle durumların aklımıza geldiği bir süreçte bu pozisyonlar içerisinde ders çalışmak belki de bizim sistemsel olarak, yani vücudumuzun, zihinsel sürecimizin bize verdiği mesajla bir takım kaçınma durumları olabilir. Yani sistemimiz bize diyor ki çalışma, yat.
Okuma, dinlen. Bunu söylemesinin sebebi de belki birazcık motivasyonel anlamda düşük olmamızdır. Buna ise farklı bir videoda değineceğiz elbette. Özetle arkadaşlar, yatmak veyahut da uzanmak gibi pozisyonlar ders çalışırken bizlerin dikkat, algı gibi zihinsel becerilerini ve duygusal anlamda da motivasyonumuzu olumsuz derecede etkilemektedir. Bir diğer husus da tabii üzerine çalışmış olduğumuz alanlar. Yani bir sınava mı çalışıyoruz, bir sunuma mı çalışıyoruz, yoksa bir toplantı öncesi hazırlık mı yapıyoruz? Eğer ki sınavınız yatarak gireceğiniz bir sınav veyahut da yatmak zorunda olarak girecek olduğunuz bir sınavsa elbette ki yatarak çalışın. Çünkü önemli olan esas sahne günlerine o provalarda birebir aynılıkla, benzerlikle çalışıyor olabilmek. Fakat arkadaşlar maalesef günümüzdeki sınavlara yatarak girilmiyor. Beraberinde yatarak da kazanılmıyor. Beynin dikkat, algı ve öğrenme gibi süreçleri dik oturuşla, yani bizlerin okulda, sizlerin evlerde olmasını istediğimiz pozisyonla gerçekleşmekte. Bunu da son olarak sizlerin o sınav kaygısı üzerindeki bilgi dağarcığınıza eklemek isterim. Yani arkadaşlar şöyle özetleyeyim size. Sahneye çıkmadan önce yapılan verimli provalar hayat kurtarır. Ve bu bilgiyle de doğru bilinen yanlışlarımızın bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki haftalarda Gelecek Planlama Merkezi olarak çok daha farklı videolarla, çok daha farklı içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Merak ettiğiniz konular, bilmek istediğiniz soruların cevapları için ise bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.